Merhabalar sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. E, haftalık bir e, açılım yapacağız. Zamansız bir hafta için açılım yapıyorum. Yani istediğiniz hafta dinleyebilirsiniz bunu. <clears throat> Başlayalım sevgili boğalar. Şimdi öncelikle e, bu hafta olaylar olan oluyor. Olan biten her şey oluyor. Ee, şöyle biri kar, biri var hayatınızda, biri var ve bu biriyle duygusal olarak hani bu bir arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız, eş olabilir, sevgili olabilirsiniz. Yani böyle biri var. Duygularınızı ortaya koyduğunuz, duygusal bir yakınlık içinde olduğunuz biri var sevgili boğa burçları. Ve e, bu kişiyle bir, bir belli bir yere kadar getirmişsiniz ilişkinizi. İlişki belli bir yere kadar gelmiş. Ama bir süre sonra ilişkinin dengesi ve ayarı kaçmış ve siz bu ilişkinin içinde kendinize e, dengede tutmak için çok uğraşmış görünüyorsunuz. Yani e, kendinizi iyi hissetmek için, e, ilişkide çok fazla veren taraf olmamak için ya da e, hani ilişkinin dengesi bozuluyormuş ve siz bozulmasın. Hani ilişkinin dengesi bozulsa da bu ilişkinin dengesizliği ya da e, aşırı ilişkinin içinde olmak sanki sizin kendinizle olan dengenizi bozmuş, bozuyormuş gibi görünüyor. Ve siz bunu dengelemek için elinizden gelen her şeyi yapmış görünüyorsunuz. Ve en nihayetinde para kraliçesiyle bunu başarmışsınız. Yani bunu başarmış görünüyorsunuz ve sizin kendi kendinize bir dengede olma haliniz var ve bu hal karşı tarafın sanki böyle sinirlerini bozuyor ve biraz bu hani şey diyor, yani nasıl bu kadar dengede kalabilir? Nasıl yapabildi bu kadar dengede olmayı? Aslında sizin adınıza sevinmesi gerekirken bu noktada üzülüyor. Anladığım kadarıyla dengede olmak biraz hani bağımlı bir ilişki yaşamayı seven biri ise bu karşıdaki insan, e, sanki bu onu biraz üzüyor ve kırılıyor ama siz üzülmüyorsunuz bu duruma çünkü üzülecek bir şey yok. Çünkü mesele bu. Çünkü sizin kendiniz olmanız, kendinize vakit ayırmanız, kendinizle birlikte olmanız gerekiyor ve burada kartlar sizi destekliyor. Ve e, karşı taraf hani olabildiğince sizi eliniz elinde tutmaya çalışmış sanki ama e, olmamış yani. E, olmamış ya. Sizin istediğiniz şey sen ve senin alanın, ben ve benim alanım ve bir ilişki ve o ilişkinin alanı. Yani her alan sanki böyle belirlenmiş ama o bütün alanlar iç içe geçsin istemiş gibi karşı taraf. İşte ne sizin alanınız olsun, onun alanı olsun istemiş. Ama sizin kendi alanınız olsun istememiş. Yani e, ve bu durumda tabii ki de siz e, şey yapmışsınız. Çıkmak istemişsiniz oradan. Bir haklı bir isyan diyebilirim. E, ve en nihayetinde e, karşı taraf için bu bir e, mahkeme durumu. Yani karşı taraf şu anda şey durumda, yani evet ektiğimi biçiyorum. E, onun bir alanı olmasını istemedim. E, yani şöyle, sizi sanki kafeste tutmaya çalışmış. Ama siz o kafesin e, içinde kalmak istememişsiniz ki çok da güzel bir şey bu yaptığınız. Ve bu karşı tarafın aklını başına getirmiş ve şey diyor, ektiğimi biçtim. Evet, mesele biraz böyle sevgili boğalar bu hafta. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Benimle iletişime geçmek isterseniz de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.